Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Ben Tekin. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Bu hafta banyo dekorasyonu yaparken, banyo tadilatı yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları konuşuyor olacağız. Umarım merak edenler için faydalı olur. İzliyoruz. Genel banyolar evin mutfağı gibi en çok kullanılan alanlardan bir tanesi. Ferah ve şık olmasının yanı sıra kullanışlı olmalıdır. Bir evin en özel, en işlevsel odalarından biri olan banyoların banyo dekorasyonu, banyo tasarımlarını yaparken, yapmaya başlamadan önce belirli bazı sorunların ve zorlukların olduğunu söylemek de mümkün. Kusursuz bir banyo tasarımı yapmak, kusursuz bir salon tasarımı, kusursuz bir yatak odası tasarlamaktan daha zordur. Unutmamalıyız ki bir evin banyo tadilatına başlamadan önce, banyo tasarımına başlamadan önce mutlaka ama mutlaka elimizde bir projemizin olması gerekiyor. Bu proje bize neyi gösterecek? Duş kabininin rengi, seramiklerin rengi, klozet rengi, klozetin yerleşim yeri, banyo dolabı, bunların tamamı, havlu pan, aksesuarlar, bunların nasıl olacağı ile ilgili eğer ki elimizde bir plan projemiz olursa işimizin %50'si bitmiş demektir. Elimizdeki bu projeye göre hareket ettiğimiz zaman neyi nereye koyacağımız, priz yeri, klozet yeri, banyo dolabı, yerden sıfır mı olacak, ayaklı mı olacak, askılı mı olacak, klozet askılı mı olacak, ekonomik mi olacak, gömme rezervuar mı kullanacağız, ayna nasıl bir model olacak, bunların tamamını planlı şekilde ilerlersek işimizin çoğu bitmiş olur. Aynı zamanda eğer ki bir banyo tadilatı kendiniz birebir uğraşmayacaksanız, yani işi bilen, teknik anlamda sıralamaya da hakim, bilgisi olan, tecrübesi olan biriyle çalışmak işin de %80'ini bitirmiş olacaktır. Böylelikle de çalışmaları yaparken nokta atışı yapıp doğru ürünü, doğru malzemeyi, doğru kullanım şeklini, montaj şeklini, uygulama şeklini rahatlıkla aşmış olacaksınız. Stres, sıkıntıdan da uzaklaşmış olursunuz. Banyo dekorasyonu denildiğinde minimum alanda maksimum işlem oluştururken malzeme kalitesiyle de sağlıklı ve hijyenik, aynı zamanda iç açıcı, ferah ve güzel görünen bir ortam ortaya çıkartabilmek gerekir. Peki bu zorlu görevin olmazsa olmazları nelerdir? Mükemmel banyo aslında oldukça subjektif bir konu. Çünkü her insanın kafasındaki mükemmel banyo fikri farklı olabilir. Sizin beğendiğinizi bir diğeri, bir diğerinin beğendiğini siz beğenmeyebilirsiniz. Buna karşın özellikle yenileme çalışmaları biraz göz korkutucu olabilse de birkaç basit kuralı izlerseniz hayalinizdeki banyoya ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum.
Her zaman olduğu gibi burada da kendi tarzınıza ve nasıl bir banyo istediğiniz üzerine düşünmenizi tavsiye ederim. Araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Ama her şeyden önce banyonuzun ölçülerine ve fiziki kurallarına, koşullarına, daha doğrusu resmin tamamına hakim olmanız gerekir. Banyo çeşitleri çok fazla. Elektrik banyolar, minimal banyolar, modern banyolar, kırsal tarzda banyolar, rustik banyolar. Peki ya küçük bir banyo varsa ne yapacağız? Sakin olun. Bu bölümde küçük banyolar için de pek çok fikir bulabilirsiniz. Boyutlar için endişelenmenize gerek yok. Çünkü her zaman denildiği gibi önemli olan alanın büyüklüğü değil, onun nasıl kullanacağımızdır. Çalışmalara başlarken gelelim seramik seçimine. Seramik, fayans, granit seçimlerinde açık tonlar tercih etmeliyiz. Bej renkler olabilir, pastel renkler olabilir, açık griler olabilir, gri tonları, beyazlar olmalıdır. Böylelikle banyolarımızı çok daha geniş ve ferah hale getirmiş oluruz. Bir diğer konu ise banyolarda duvar kağıdı. Banyolarda havalandırma sistemi çok iyi olmayan banyolarda buhar ve nem oranı yüksek olduğu için duvar kağıtlarını çok fazla tercih etmiyoruz. Havalandırma sistemi eğer ki çok iyi değilse ilerleyen günlerde nem ve buhardan kaynaklı kavlamalar ve kabarmalar olacaktır. Küçük banyolar için seramik seçimi yaparken tek renk, maksimum iki renk olacak şekilde ve aynı zamanda birbirleriyle uyumlu seramikler, granitler tercih etmeliyiz. Kullanacağınız iki renk seramik kontrast yaratacak şekilde kullanılabilir. Duş kabini içerisine, klozet arkasında, banyo dolabı duvarında veya zeminde kullanabilirsiniz. Veya küçük alanlarda tek renk porselen kullanarak da şık bir tasarım elde etmiş olursunuz. Seramik seçimlerinde de belli markalarda kaliteli ürünler tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü 3 sınıf seramik, granit piyasada farklı, garantisi olmayan ürünlerde bulmak mümkün. Bir diğer konu duş alanı, duş kabini. Duş alanlarında kesinlikle duş teknesi, jacuzzi, küvet tercih edilmemelidir. Bu ürünler keyifli görünse de hacim ve yükseklik olarak daha fazla alana ihtiyaç duyarlar. Banyolarınızı olduğundan daha küçük göstereceklerdir. Aynı zamanda küvetlerin genelde ayak basma alanları çok küçük olduğu için kullanışlı değildir. Duş alanlarınızı teknesiz, zemine sıfır, transparan ve temperli cam kullanarak çok daha geniş ve ferah bir duş alanı yaratabilmeniz mümkün. Gelelim banyo dolaplarına, depolama alanlarına. Depolama alanı banyo içerisinde en can alıcı ihtiyaçların başında gelir. Banyo içerisinde depolama alanı çokça ihtiyacımız var. Bunu çok iyi biliyoruz.
Genellikle kişisel bakım ürünlerinin, temizlik malzemelerinin, elektronik aletlerin, havlu ve bornozların depolanması gerekir. İhtiyacınıza ve zevkinize yönelik yapacağınız seçimlerden bir tanesidir. Banyo içerisinde alan yeterliyse çamaşır makinesi dolabı tercih edebilir. Aynı zamanda çamaşır makinesinin üzerindeki kapaklı dolapları temizlik ürünlerini depolayabilirsiniz. Banyo dolabını ise genel konseptimize en uygun duvara asmalı bir model tercih ederek banyomuzu olduğundan daha geniş ve ferah gösterecek, aynı zamanda da temizlik anlamında kolaylık sağlayacaktır. Banyo dolaplarının, mobilyalarının su ile teması oldukça yüksektir. Bu nedenle dolap seçerken ürünün hangi malzemelerden yapıldığı ve bu malzemelerin suya karşı dayanıklı olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Aksi takdirde su ile temas eden yüzeylerde kavlama, çatlama veya su, nem ortamından dolayı banyo dolaplarının küflenme gibi hiç de hoş olmayan problemler yaşatabilir. Banyo dolabının malzemesini tercih ederken suya dayanıklı lake, MDF ürünler tercih etmeliyiz. Gelelim aynalara. Banyo dekorasyonunda en önemli aksesuarların başında geliyor. Banyo dolabının üzerine dairesel, çerçevesiz aynalar ile çok ferah, geniş bir görüntü elde edebilirsiniz. Aynanız ne kadar büyük olursa banyonuz o kadar geniş görünecektir. Aynı zamanda banyo aynasının etrafında uygulayacağınız LED aydınlatma banyonuza derinlik katacaktır. Aydınlatma ihtiyacınızın %50 oranında karşılayacaktır. Havlupanlar. Müşterilerimiz tarafından sıkça sorulan sorular arasında havlupan nedir? Havlupan ne işe yarar? Banyo ve mutfak gibi kullanım alanlarında duvar diplerine monte edilen veya daha çok hacim kaplayan klasik ısıtıcıların yerine kullanılabilecek daha küçük, hacimli, şık, dekoratif, temizliği ve bakımı daha kolay olan, ayrıca üzerine havlu ve bornozları, ıslak bezlerinizi kullanabileceğiniz, asabileceğiniz dekoratif şekilde tasarlanan ısınma aracıdır. Banyolarda ise daha çok duş kabini yakınına veya banyo lavabosunun yanına montajı yapılırsa ulaşım açısından daha fazla kolaylık sağlayacaktır. Havlupanları farklı renk ve ölçülerde, marka ve kalitede bulmanız mümkündür. Elektrostatik boya kullanıldığında zamanla renk solması söz konusu değildir. Havlupan tercihi yaparken banyomuzun genel konseptine uygun bir renkte tercih etmemiz ve aynı zamanda kaliteli bir marka olmasına dikkat etmeliyiz. Bir diğer konu ise klozet, tuvaletler. Banyo dekorasyonu yaparken tarzımıza ve genel konseptimize uygun klozet seçimi yapmalıyız. Seçeceğiniz klozet veya bir diğer adıyla alafranga tuvalet banyonuzun zarafetini belirleyecektir. Banyonuzun ölçülerine göre klozet tercihleri seçmeli, klozet modelleri arasında en ideal tasarımı tercih etmelisiniz. Aynı zamanda su tasarruflu klozetler tercih etmeniz uzun vadede su tasarrufu anlamında faydalı olacaktır. Genel olarak 35'e 55 veya 45'e 70 santim ölçülerinde sahip olarak üretilse de asma klozet modelleri içinde bu ölçülerde farklılık göstermektedir. Asma klozet veya gömme klozet modellerinde yuvarlak veya dikdörtgen formlar genel konseptinize uygun olarak tercih edilebilir. İlk bakışta tüm klozetler birbirine benziyor gibi görünse de aslında montaj özelliklerinden temizlik, teknik özellikleri, farklı renklerine kadar pek çok farklı modellerde klozetler bulunuyor. Bunun yanı sıra malzeme ve estetik görünümü açısından da her tarz için farklı klozet türleri bulmak mümkün. Asma klozet kullanımı banyonuzda daha geniş, daha ferah gösterecektir. Aynı zamanda temizlik kolaylığı da sağlayacaktır. Bir diğer konu armatür ve duş sistemleri. Günümüzde armatürler banyo içerisinde aksesuar görevi de görerek banyolarımızda çok daha şık bir görünüm elde etmenizi sağlıyor. Lavabo bataryalarının seçiminde duvardan montajlı bataryalar tercih etmeliyiz. Duvardan montajlı bataryalar batarya diplerinde bakteri ve leke üretmesini engeller, lavabo alanında temizlik kolaylığı ve ferahlık sağlar. Duş alanlarında ise fonksiyonel duş kolonları veya ankastre duş başlıkları tercih edilmelidir.
Banyolarda aydınlatma sistemi. Özellikle koyu renklerin hakim olduğu banyolarda tavan aydınlatma sistemini güçlendirmemiz kesinlikle şart. Yeterli aydınlatma ihtiyacını karşılayamadığımızda banyolar sıkıcı ve dar bir alan hissi verecektir. Bu da bizi ciddi anlamda rahatsız eder. Niş alanları. Artık küçük ve büyük banyoların olmazsa olmazları arasında. Siz duş kabini içerisinde duşunuzu alırken elinizin altında lif, şampuan gibi bütün ihtiyaçlarınız hemen elinizin altında. Nişler banyolar içerisinde artık olmazsa olmazlar arasına girdi. Duş alanı içerisine yaptıracağınız niş artık banyonuzun tamamlayıcı görseli olacaktır.
Bugünkü videomda banyoları daha kullanışlı, daha işlevsel hale nasıl getirebiliriz? Bunları konuştuk. Gibi faydalı olduğunu düşündüğünüz videoların devamı için beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.